Bak hala taşak. Ben niye öldüm?
Dayı geldi vurdu amına koyayım.
Taşak geçiyor birimiz ölsün diye piç.
Ya sen ne mal bir adamsın.
Şu Taxman'ın var ya a**ına koyayım ben.
Amına.
Sen sen bana bir daha
He.
mal diyemezsin.
Oo. Hayır. On tane olacak şimdi. O zaman şöyle başlamaya videoya. Videoya şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün <laughs> tamam, tamam. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Doruk'la beraber repo oynuyoruz. Ama Doruk bugün biraz heyecanlı değil mi Doruk? Doruk.
He he aynen heyecanım, sallan beni.
Yo. Oo, siktir git god damn. Bunu videoya koyacağım.
<laughs>
Ee, öğrenme amaçlı olsun diye biz ilk e, leveli direkt geçtik. Zaten kolay bir şey. Ya yapma be adam. Tabi bu Avel'le oynadığım için yaptığı şeye bak. Avel olduğu için.
This is Sparta!
Nasıl lan? Hadi hadi gel gel. Ya ne yapıyoruz? Doruk. Öldün mü lan? Neredesin oğlum? Ya siktir çık şuradan ya. Adam ya. <laughs> Ne haber bir adamsın amına koyayım. Ne yapıyoruz? Hayır, hayır, hayır. O ne lan? Hayır. Ne bu? Oha yirmi dört K oğlum bu. Siktir git, bu ne amına koyayım. Ya ızdırap mısın? Amına. yirmi beş canım kaldı. O şey, çıkıyorum ben.
Çıkma çıkma dur.
Ya tamam tamam videoyu falan çekmiyorum bırak, tamam videoya falan çekmiyorum bırak ya.
Keseyim mi seni? Keseyim mi?
Lan e, beni keseceksin şimdi. Oha gerizekalı, ben hiçbir şey yapmadım ha.
Aa.
Hayır!
<laughs> Bekle dur, geliştirmeleri alıp hallediyorum. Bekle, sakin ol. <laughs>
Senin o ızdırabını sikeyim.
Ne yaptığını bilmesen de bebek. Bana göre dönmesen de. Seni seviyorum evet.
Başka ne alabilirim? Şunu alalım ya, bu iş yapar.
Nasıl koyuyorsun ya? Lan, lan canımı aldı. Lan canımı aldı.
Bird, bird, bird.
Ya şu küp al, küp al, küp al.
Lan? Tabii kaslı kollarım olmadan hiçbir şey yapamıyorsun değil mi?
Pal derken çubuktan kollarım var dostum. Çubuktan kolları var. Ee, kırılır o. Ne yapıyorsun?
Ağzınız.
Amın.
Bir dakika, bir düzlemeye çalışıyorum. Yardım et de düzleyeyim bir.
Oo, bizden döşemeci olur mu? Döşemeci ne alaka oğlum ya?
Döşemeci olur mu bilmiyorum ama ben sana döşerim. Oh.
<laughs>
Bak kapıları kırıyorum ha.
Neden? Peki neden kırıyorsun?
Kaplumbağa dede.
Up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti.
Bekle sana can vereyim, bekle bekle.
Oh. Oh. Oh.
Al sana, sana bir döşedim al. Kaç canım var?
seksen bir.
Siktir git lan. Ha gel elmas var gel. Aa burada bir şey var lan. Burada bir şey var. Dur sakin sakin, elmas var elmas var götüm.
Yaratık mı var?
Ne bileyim var, ses geldi. Sağda bir şey var ama ona göre.
Nerede?
Ya amına sikeyim.
Sağda mı?
Sağda, sağda bir şey var.
Burada mı? Bekle.
Aa şey var lan burada.
Ney?
Ne bileyim valla böyle değişik bir şey var.
Bırak.
Aa. Seni var ya iflahını sikerim, iflahını sikerim, gelme. Gelme. Bu beni yiyecek Doruk. Doruk yardım et, geldi. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Oğlum bu beni korkutuyor. Teyze. Teyze. Doruk teyze burada.
Kanka teyze orada, teyze teyze var, teyze var.
Ne var?
Teyze teyze.
Teyze mi?
Ha. Vallahi çok sertti, kadına benziyordu.
Tamam olsun.
Bak teyze.
Teyze! Gelsene.
I love you. O beni sevmiyormuş. Kaşar bu. Lan çık lan. Bu teyze kaşarmış. Doruk nereye gitti ama? Doruk. Doruk neredesin?
Böyle herif bir sus be.
<laughs> Teyze geliyor. Tipe bak amına koyayım. Bebek var lan, bebek var, bebek var, bebek var, bebek var. Teyzeye getiriyorum.
Teyze.
Geldi, beni gördü. Öleceğim, staminam yok.
Teyze. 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 Bak.
Doruk. Doruk iyi misin? Doruk iyi misin? İyi misin?
He?
İyi misin? İyi misin? İyi misin?
İyi misin?
Duyuyor musun?
Ananı bebeğini şimdi var ya senin. Ne?
Kapan var ya kapan. Yere attığım kapan var ya.
Sana girsin.
I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti.
Onu tekmeledi. Tekmeleyip önünden geçti.
Tamam sana girsin o. Sen neredesin? Bebek burada. Ben böyle bebeği. Oğlum bebek niye düşmüyor lan? Oha bebek s**t artık.
Bekle, teyze için kapanı yine koydum.
Bebe bebeği düşsene, bebeği düşsene, bebeği düşsene. Bebeği düşüremiyorum. Düşürmeme yardım etsene. Tut çek bir yanda böyle. Ağzına s**eyim bebiş.
Tam sen avımızsın. <laughs>
Sal be, sal be. Beni sal, beni sal, beni sal, sal beni, beni sal, beni sal, sal, beni sal, sal, sal.
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin ya.
Sen avımızsın bebeğim.
Sana al şimdi al. Ağzını ya tutamadım ya. Ee, yenge nerede?
Şuradan git orada. Şuradan git orada.
Dezze burada mısın?
Çağırsana Dezze'yi.
Seninle ilgilenmiyorum. Dezze?
Dezze.
Ya Dezze s*** ne ya?
Dezze sağır mıydı kör müydü?
Oğlum on dokuz bin beş yüz paramız var. Biz burada ne gö*** ya? Sen niye hasar almıyorsun amına? Kanka Dezze kördü ya. Sağır de yok pardon. Sağır ve dilsizdi. Sağır, dilsiz ve hayır, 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 hayır. Doruk otuz
Yeter artık senden nefret ediyorum. Beni benden aldın attın, beni sattın, yazıklar olsun. Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin ya. Hayatımı sen mahvettin, acımadın, neler çektin.
Biz.
Oğlum oğlum.
Senin de
Bak bu da geldi.
Gelsinden adam olmaz ya. He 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 vuracağım mı? He. Nereye gidiyorsun haber? Ağız.
Buradan değil ha, oradan.
Hadi ya, şaka yapma.
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum. <laughs> Ne olacak ki?
Neyse boss atarım var ya. Makro atarım ama. Dezze buralardan geçmemiştim. Oha bardak var burada. Bardak var, bardak bardak buraya gel.
Vazo var vazo, bir sus.
E bende var, buraya gel. Hop. Hop. Ya avel herif. Bak. Merhabalar. Merhabalar.
Geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün size uyku getirdim.
Nasip de varsa. E bu kadar.
Lan hayır. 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 Hayır dediysem hayır. Çık artık çık. Ha burada burada buldum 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 buldum.
Dezze'yi mi buldun?
Hayır oğlum, geçiş yerini buldum ya avel herif ya. Oo, oo, para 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 para.
Tamam hadi satak, yok başka bir şey.
Seni parayla döveceğim. Seni parayla döveceğim.
Ya paranın ama.
Zıplayamıyorum lan. Vay koy kaçak direkt, koy kaçalım direkt, koy kaçalım direkt. Oha lan şeyin altına girebiliyormuşuz lan. Ben yeni öğrendim bunu.
Gir bakayım.
Bak girebiliyormuşuz.
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin ya. Hayatımı sen mahvettin, acımadın neler çektim. Kader seni de kör etsin. Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen...
Bu piç bu ya. Lan bebişe vurdum.
Bebeği düşürdüm. <laughs> Bebeği düşürdüm.
Yenge geliyor, yenge geliyor, yenge.
Is it you say daddy's home, home for me?
Kanka desteği kaçırayım mı?
Mesela bildiğin değerli bir şeye iş denir. O işi çalmaya da işi koymak denir. Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Karanlık hissetler, severim pis rap ben. Sokaklara anlatırım çekin lan fissek. Elimizde kara bir liste. Arkadaşlarımın yarısı.
Sat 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 sat. Abel. Öldüm bro. Doruk. Oğlum öldü mü lan bu? Sat, satmak istemiyorum adamı. Aa ölmemiş. Aa! Onu
Ölmedim, desteği öldürdüm az siktir.
Ciddi misin? Doruk. Doruk. Geri zekalı ölmüş. Avel bayılmış Avel. Woohoo! Ben de öleceğim. Ben de öleceğim hadi hadi kamyonet burada hadi. Bir can ver lan bana.
Evet, ikinci bölümde geçtik. Ohohoho. Lan ne oluyor? Bir ses geldi. Gerizekalı öldün mü lan gerçekten? Sen nasıl oluyorsun ya?
Ya bebeği öldüm. Bebeği öldüm Dezze'den kaçarken.
Bebeğim öldü.
Dezze'den kaçarken bebeği öldüm.
Ya Deziden.
Tam ben o sırada bebeğin tam önüne geçmiştim.
Yapma be. Yapma be.
Bir anda önüme çıktı.
Yapma be.
Tam bırak bırak.
Ya adam yapma. Adam yapma.
Bu hasar vurmuyor.
Vurmaması bir gerekçe değil, yapma. Yapma. Bırak bunu. Bak hadi bırakalım hadi. bir, iki, üç. Heh. Doruk. Kafan iyi mi?
Ama nasıl içmişiz varmışız iş. O da on göndermiş dedim.
İnanmadı.
Abel pembe git buradan. Git buradan pembe. Kanka şimdi anlaşıyoruz. Hız benim. Stamina'nın bir tanesi benim. Uyku benim. Hız da benim.
Ana.
<laughs> Orası bu kadar ırz düşman olma amına koyayım.
Ne yapacağız lan başka?
Bir şey yapmayacağız oğlum işte. Bitireceğiz işte ama. Bek gel gel bitirelim, gel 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 bitirelim, gel gel. Gel bitirelim gerizekalı gel. Yapma gel. Şimdi dur böyle yanıma yanıma dur yanıma dur yanıma dur yanıma dur. Burayı keserim ben. Evet arkadaşlar, eee bugünkü videomuzun sonuna geldik. Repo'yu eğer seviyorsanız ve video hoşunuza gitmişse lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Değil mi Doruk?
Aynen.
Bir kendine bir üzgün üzgün bir şey yapsana. Değil mi Doruk?
Aha aha kapat artık hadi, yoruldum, patlayacağım sıkıntıdan ha.
Tamam. Evet arkadaşlar, Doruk patlamadan önce size söylemek istiyorum. Bildirim açıp like atmayı, abone olmayı unutmayın. E, Bak kendisi üzüldü gördün mü?
Aa, aa, battı.
Bak bak üzüldü gördün mü? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Aa, aa.
Bu adam patlamak üzere çünkü. Patlayacak gibi.